Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde heykel sanatı hakkında birkaç bilgi edineceğiz. Heykel, sanatsal bakış açısıyla meydana getirilmiş üç boyutlu formlara denir. Heykel, temelde mekanın kapsanması, kavranması ve mekan ile ilişki kurulması ile ilgilenir. Genellikle insan, hayvan ya da nesnelerin heykelleri yapılır. Taş ve ahşap gibi malzemelerden yontularak yapılabileceği gibi kil, balmumu gibi ara malzemelerden modellenerek bronz ve tunç gibi metallerden de dökülebilir.
Bir sonraki derste görüşmek üzere.